Merhaba arkadaşlar. Dersimizin konusu bileşke fonksiyon. F A'dan B'ye ve G B'den C'ye olmak üzere A'dan C'ye tanımlanan G bileşke fx fonksiyonu fx'in yani sağ taraftaki fonksiyonun sol taraftaki fonksiyonda yerine yazılmasıyla elde edilen yeni fonksiyona biz bileşke fonksiyon diyoruz. Ve G bileşke F diye okunur. Reel sayılarda tanımlanan fx 2x artı 1 ve gx eşittir x artı 2 fonksiyonlarını ele alalım. F bileşke gx nedir? Sağ taraftaki fonksiyon gx'i sol taraftaki f'de yerine yazacağız. F g x. F fonksiyonu 2x artı 1. X gördüğümüz yere gx yazıyoruz. 2 tane gx artı 1. O da eşittir 2 çarpı gx dediğimiz fonksiyon x artı 2 şeklinde yazılır. Artı 1. Buradan 2'yi dağıttığımız zaman 2x artı 4 artı 1 f bileşke g fonksiyonu 2x artı 5 şeklinde bulmuş olur. G bileşke fx ise bu sefer fx fonksiyonu sağ tarafta, sol taraftaki g fonksiyonu da yerine yazacağız. G'de fx'i yerine yazıyoruz. G'de fx'i yerine yazarsak işlemimiz x gördüğümüz yere fx'i yazacağız. O zaman 2x artı 1'i yazmış olacağız. 2x artı 1 artı 2 ve buradan g bileşke f fonksiyonunu 2x artı 3 şeklinde bulmuş olur. G bileşke fx'i 2x artı 3. F bileşke gx'i 2x artı 5 bulduk. Buradan da sonuç olarak f bileşke g ile g bileşke f fonksiyonları birbirine eşit değildir. Fx fonksiyonu x artı 1, gx fonksiyonu x kare olduğuna göre g bileşke fx nedir? Sağ taraftaki fonksiyonu sol tarafta yerine yazıyoruz. G fx. G fonksiyonu x kare olduğuna göre x gördüğümüz yere fx yazarsak fx'in karesi. Fx dediğimiz fonksiyon x artı 1 fonksiyonu. X artı 1'in karesi. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2x artı ikincinin karesinden artı 1 şeklinde gelmiş olur. F bileşke gx eşittir 2x artı 3. G1'in 3'e eşit olduğuna göre f3'ün değeri kaçtır? F'te gx kime eşitmiş? 2x artı 3'e eşitmiş. G1'in 3 olduğundan bahsediyor. O zaman biz burada x gördüğümüz yere 1 yazmalıyız. X gördüğümüz her yere 1 yazarsak fg1, x gördüğümüz 1 yazarsak x 1 olursa 2 artı 3 olur. Buradan G1'in değeri 3'müş. Burası F3 olur. 2 artı 3'ten 5'e eşit olur. F3'ün değerini 5 olarak buluruz. Fx eşittir x artı 1 bölü x, gx eşittir 1 eksi x kare. F bileşke g 2. Eğer bize değer sorusu sorulursa bileşke fonksiyonu bulmamıza gerek yok. Yine sağ taraftan işlemimize başlıyoruz. İlk olarak bulmamız gereken işlem G2 işlemidir. İkinci fonksiyonda x gördüğümüz yere 2 yazarsak 1 eksi 2'nin karesi 1 eksi 4'ten sonucumuz eksi 3'e eşitmiş. Şu işlemi eksi 3 buldum. Peki ikinci yapmam gereken işlem kim? Bu sefer f eksi 3'ü bulacağım. F eksi 3'ü yukarıda yerine yazıyorum. X gördüğüm yere eksi 3 yazdım. Eksi 3 artı 1 bölü eksi 3. Yukarısı eksi 2, payda eksi 3. Eksiler birbirini götürürse sonucumuz 2 bölü 3'e eşit olur. En son bulduğumuz sayı da sorunun sonucu olmuş olur. F fonksiyonu liste şeklinde verilmiş. G fonksiyonu da liste şeklinde verilmiş olduğuna göre G bileşke F1 artı F bileşke G2 işleminin sonucu kaçtır? Şimdi bu şekilde verilen işlemlerde bir tane örnek gösterecek olursak şurası F1 eşittir 4. Ya da şuradan bir örnek verecek olursak bu da kimdir? G4 eşittir 2. Şimdi buna göre işlemimizi yapacak olursak F1 F'te bakıyorum. 1 nereye gitmiş? Yanında 4 var. O zaman F1'in değeri 4'e eşittir. Şimdi işlemimiz G4. Peki G4 nereye gitmiş? 2'ye gitmiş. O zaman buranın sonucu 2 olur. İkinci fonksiyona bakıyorum. Bu sefer G2 ile başlamış. Peki G2 nereye gitmiş? 2, 3'e gitmiş. O zaman G2'nin değeri 3'e eşittir. Şimdi F3'e bakıyorum. Peki F'te 3 nereye gitmiş? O da 2'ye gitmiş. Demek ki buranın sonucu da kime eşit olacak? 2'ye eşit olacak. Birincisini 2 bulmuştum. İkincisini de 2 buldum. Toplamı kaça eşit olacaktır? 4 şeklinde olacaktır. Fx eşittir 1 eksi x ve gx eşittir 3x olduğuna göre g bileşke fa eşittir eksi 3 eşitliğini sağlayan a değeri kaçtır diyor. Fa'dan başlıyorum. Fa dediğimiz x gördüğümüz yere a yazarsam 1 eksi a olacak. Demek ki g'de x gördüğüm yere 1 eksi a yazdığım zaman sonucumuz eksi 3'e eşit olacakmış. G fonksiyonunda x gördüğümüz yere 1 eksi a yazarsam 3 çarpı 1 eksi a eşittir eksi 3. Şuradaki 3 ile karşı taraftaki eksi 3 sadeleşirse karşı tarafta eksi 1 kalır. 1 eksi a eşittir eksi 1. Eksi 1'i sol tarafa, eksi a'yı da sağ tarafa atarsak a kime eşit olacaktır? 2'ye eşit olacaktır. Bir tane parçalı fonksiyon verilmiş. X 2'den büyük veya eşit ise 3 eksi x'i kullan diyor. X 2'den küçük ise x kare eksi 2'yi kullan diyor. F bileşke f bileşke f0 nedir diyor. İlk önce f0'dan başlıyorum. Şimdi f0'ı bulacağım. F0'ı bulmam için 0 2'den küçük olduğuna göre aşağıdaki fonksiyonu kullanacağım. 0'ın karesi eksi 2'den sonucumuz eksi 2 olacak. F0'ın değeri eksi 2 şeklinde bulduk. Şimdi eksi f eksi 2'yi bulacağım. Eksi 2 de 0'dan küçük olduğuna göre yine aşağıdaki fonksiyonu kullanacağım. F eksi 2 eksi 2'nin karesi eksi 2 eşittir 4 eksi 2'den sonucumuz 2'ye eşit olacak.
Şimdi f2 değerini bulmuş olacağım. F2 2'ye 2 2'ye eşit olduğuna göre yukarıdaki fonksiyonu kullanacağım. O zaman f2 eşittir 3 eksi 2'den sonucumuz kaça eşit olacak? 1'e eşit olacak. Özellikler. 3 tane özelliğimiz var. Bunları ilerleyen sorularda kullanacağız. Şimdi birinci özelliğimiz şöyle bir özellik. Bir tane örnek verelim. Fonksiyonun tersiyle düzü işleme girdiğinde birim fonksiyon çıkar diyor. Şimdi örnek verecek olursak fonksiyonun kendisini 2x artı 1 alalım. Doğrusal fonksiyon. Peki bu fonksiyonun tersi neydi? X artı 1'in ters işaretlisi eksi 1 bölü x'in yanındaki katsayı. Şimdi bileşke fonksiyon demek sağ taraftaki fonksiyonu alıp sol tarafta x yerine yazmak demektir. 2 çarpı x eksi 1 bölü 2 artı 1. İkiler sadeleşir. Eksi 1 ile artı 1 birbirini götürür. Sonuç x kalır. X dediğimiz işlemde birim fonksiyondur. Yani bir fonksiyonun tersiyle düzü işleme girdiğinde karşımıza birim fonksiyon, o da kimdir? X'tir. İkinci örnek gösterecek olursak bir fonksiyonla birim fonksiyon işleme girdiğinde hangi fonksiyon birim fonksiyonla işleme girerse karşımıza o çıkar diyor. 3x eksi 5 bir fonksiyon aldık. Bileşke birim fonksiyon x. Sağ taraftaki fonksiyonu sol tarafta yerine yazarsak o zaman yine aynı şekilde 3x eksi 5 dışarıya çıkar. Üçüncü özelliğimiz ise bileşke fonksiyonun tersi. Bileşke fonksiyonun tersi nasıl alınırmış? Hem fonksiyonlar yer değiştiriyor hem de fonksiyonların tersi alınırmış. F bileşke gx 6x artı 14. Fx eşittir 3x artı 5 olmak üzere gx fonksiyonunu bulunuz. Şimdi f fonksiyonu da gx'i yerine yazarsak Karşıma 6x artı 14 çıkıyormuş. Peki gx fonksiyonunu f'te yerine yazalım. 3 çarpı gx artı 5. O da eşittir 6x artı 14. 5'i karşıya atarsam 3 tane gx eşittir 6x, 14'ten 5'i çıkarırsam artı 9. Her tarafı 3'e bölersem gx'i bulmuş olurum. Gx eşittir 6x'i 3'e bölersem 2x, 9'u 3'e bölersem 3 şeklinde gx fonksiyonunu bulmuş olurum. Bu sorunun ikinci bir yolu daha var. O da şöyle. F bileşke G eşittir, biraz boşluk bırakalım, 6x artı 14. Eşitliğin her iki tarafına aynı işlem uygulanırsa eşitlik bozulmaz kuralını uygulayacağız. Verilen fonksiyon fx. Bu fonksiyonun tersini f'in yanına yapıştırdım. Aynı tarafta olmak üzere karşıya da bunu dengeli şekilde yapıştırmış oluyoruz ve eşitlik bozulmaz. Ama burada özellikleri kullanarak f'in tersiyle f işleme girerse birim fonksiyon çıkar. Birim fonksiyonla herhangi bir fonksiyon işleme girerse fonksiyonun kendisi çıkmış olur. Peki fx eşittir 3x artı 5'in tersi nedir? Doğrusal fonksiyonun tersi x artı 5'in ters işaretlisi eksi 5 bölü x'in yanındaki katsayı 3. Bileşke 6x artı 14. 6x artı 14'ü alıp x gördüğümüz yere yazmış olacağız. Ve yazarsak 6x artı 14 eksi 5 bölü 3. Eğer bu işlemi de yaparsak sonucumuz yine 2x artı 3 şeklinde çıkar.
Fx eşittir x eksi 3 ve g bileşke fx eşittir x eksi m fonksiyonları veriliyor. G2 eşittir 4 olduğuna göre m kaçtır? G bileşke f dediğine göre fx'i g'de yerine yazıyoruz.
Fx dediğimiz fonksiyon x eksi 3 olduğuna göre g x eksi 3 eşittir x eksi m. G2 4'müş. İçerisini 2 yapabilmemiz için x gördüğümüz yere 5 yazmalıyız. X gördüğümüz yere 5 yazarsak G2 eşittir 5 eksi m olacak. G2 de 4'e eşitse bu da 4'e eşit olacaktır. Eksi m'i sağ tarafa, 4'ü sol tarafa attığımızda m'nin değeri 1'e eşit olur. F 2 üzeri x artı 1 eşittir x eksi 1 ve g 2x eksi 3 eşittir x artı 1 olduğuna göre g bileşke f'in tersinde 3 kaçtır? G bileşke f'in tersi dediğine göre f'in tersi bileşke g'nin tersi şeklinde alınır. Aslında bize sorduğu soru budur. Şurada x eksi 1'i içeri, 2 üzeri x artı 1'i dışarı alırsak, aynı şekilde x artı 1'i içeri, 2x eksi 3'ü dışarı alırsak fonksiyonların tersini almış oluruz. Yani f'in tersinde x eksi 1 eşittir 2 üzeri x artı 1 olur. Aynı şekilde g'nin tersinde x artı 1 eşittir 2x eksi 3 olur. İlk önce g'nin tersinde 3 soruluyor. G'nin tersinde 3 olabilmesi için x gördüğümüz yere 2 yazmalıyız. Yazdığımız zaman g'nin tersinde 3, 2 yazdığımız zaman 2 çarpı 2'den 4, 4'ten 3 çıkarsa 1 olur. Şu işlemi 1 bulduk. Şimdi f'in tersinde 1'i bulacağız. F'in tersinde 1 bulabilmemiz için x gördüğümüz yere 2 yazmalıyız. X gördüğümüz yere 2 yazarsak f'in tersinde 1, 2 üzeri 2 artı 1, 2 üzeri 3'ten sonucumuz 8'e eşit olacak. Demek ki sorunun cevabı 8 olur. F x artı 1 2x kare artı a artı 1 g x eksi 1 eşittir 2x artı 1 eşitliklerini sağlamaktadır. F'in tersinde g 1 eşittir 2 olduğuna göre a değerini bulunuz. F'in tersinde G1 eşittir 2'ymiş. İlk önce G1 değerini bulacağız. G1 değerini bulabilmemiz için x'e 2 vermemiz lazım. X'e 2 verdiğimiz zaman G1, 2 verdiğimiz zaman 2 çarpı 2 artı 1, o zaman G1'in değeri 5'e eşit olur. F'in tersinde G1'i 5 bulduk. Eşittir 2'ymiş. 2'yi içeri, 5'i de dışarı atarsak fonksiyonun tersini alırız. F2 eşittir 5 şeklinde olur. Tersinin tersi alındığında fonksiyonun düzü olur. F2 olabilmesi için x gördüğümüz yere 1 yazmamız lazım. X gördüğümüz yere 1 yazarsak f2 eşittir 1 yazarsak 2 artı a artı 1 olur. Buradan f2'nin değeri 5'tir. Şuradan 3 artı a gelir. 3'ü sol tarafa atarsak a'nın değeri 2'ye eşit olur. 2017 YGS sorusu. K bir gerçel sayı olmak üzere pozitif gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları fx eşittir kx kare artı 1, gx eşittir kök x artı 2 biçimde tanımlanıyor. F bileşke g 9, 6 olduğuna göre f2 kaçtır? Böyle bir soruda bir bilinmeyen var. K değeri var. Önce K değerini bulmamız lazım. Verilenden başlayalım. F G9 eşittir 6. G9'dan başlıyoruz. G9 eşittir karekök içerisinde 9 artı 2. Buradan G9'un değeri 9 dışarı 3 çıkar. 3 ile 2'yi topladım. 5. F5'in kime eşit olduğunu söylüyor? 6'ya eşit olduğunu söylüyor. F5 6 ise yerine yazıyorum. K çarpı 5'in karesi 25 artı 1 eşittir 6. 25 tane K eşittir 5 ise K'nın değeri 1 bölü 5'e eşit olur. K'yı yerine yazıyoruz. K'yı yerine yazarsak fonksiyonumuz fx eşittir x kare bölü 5 artı 1 olur. X gördüğümüz yere 2 yazacakmışız. X gördüğümüz yere 2 yazarsak 2'nin karesi 4. 4 bölü 5 artı 1'den 5 kere 1 5, 4 daha 9. Cevabımız 9 bölü 5 olur. Bugünlük dersimiz burada bitmiştir. İyi günler.